Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizinle paylaşmak istediğim şey oldukça kısa aslında. Stresle ilgili. Çocukluğumdan beri insanlardan genellikle duyduğum, etrafındaki sohbetlerden şahit olduğum, işte stres atıyoruz, stresi atmamız lazım. Abi çok stres oluyoruz, bunu nasıl atacağız falan gibi bir stres lafıdır dolaşıyor. Stres yani Türkçesi baskı, bir insanın üzerinde oluşması için mutlaka bir darlık durumunun ortaya çıkması lazım. Acaba hayatımızın neresini bu denli dar hale getiriyoruz ki sonunda bir sıkıntıyla, bir baskıyla mücadele etmek zorunda kalıyoruz? Etrafınıza dikkatlice baktığınızda aslında bu hayatta sizi sıkan hiçbir şeyin olmadığını, bir takım varsayımların peşinden giderek kendinizi sıkıntıya soktuğunuzu kendiniz fark edeceksiniz. Acı ama gerçek. Sizi sizden başka sıkan hiç kimse yok. Kimseye hiçbir borcunuz olmadığını, dünyaya bir kere geldiğinizi ve bunun için de kimseye bir diyet ödemeniz gerekmediğini prensip olarak kabul ederseniz aslında hiç kimseye hiçbir borcunuz yok. Yaşamak zorunda bile değilsiniz. Hayatta kalmak da çoklarının stres unsuru. Efendim geçimi nasıl sağlayacağız, işte ekmeği nereden bulacağız? Bulma. Bir bak bakalım ne oluyor, ölüyor musun? Ya sokaktaki titrek kediye bile uzanan bir el var. Bir çanak bir şey veriyor, değil mi? Hatta meraklı ablalar var. Onlar alıyorlar böyle kucaklarına. Bitini ayıklıyorlar. Yok efendim veterinere götürüp aşılarını yaptırıyorlar. Hatta ondan daha iyi durumda olan kedilerin yakalayamadıkları bir efendim nimeti bu hasta titrek arkadaşlar yakalıyor. Birileri geliyor onlara yeni bir hayat bahşetmek için çırpınıyor. Yani dünya böyle bir yer. Kimsenin ortada kalması, borca boğulması, hapse girmesi aslında teknik olarak mümkün değil. Bu bizim kendi titrekliğimizden, basiretsizliğimizden ya da fevri hareketlerimizden kaynaklanıyor. Bakın başını belaya sokan insanlar çok telaşlı ve acele hareketler yaptıkları için genellikle suçlu duruma düşüp içeri düşüyorlar. Kader kurbanları yok mu? Var ama sayıları o kadar çok değil. Onun ötesinde kaygı duyduğunuz şeylerin ne kadarının gerçekleştiğini size başka bir videoda anlatmıştım. Bir kere daha tekrarlayayım. Bu bir istatistiktir. Korktuğunuz şeylerin evet onda biri başınıza gelir. Ve bunların sadece onda biri ummadığınız ve kötü şekilde sonuçlanır. Genel istatistik yüzde birdir. Ya kapıdan çıkarken yüzde iki buçuk yaya riski, yüzde on altı otomobil riski, yüzde otuz dört iki tekerleklilerle efendim motosiklet, bisikletle seyahat riskine maruz kalarak kapıdan çıkıyorsunuz. Ya bu kadar risk için kapıdan çıkmamazlık ediyor musunuz? Etmiyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Bir şey de olmuyor. Akşam da eve dönüyorsunuz. Peki yüzde bir genel hayat riskinden neden bu kadar korkuyorsunuz? Ki velev ki ummadığınız gibi gelişti, iş felaketle sonuçlandı. Bunların da çok küçük bir kısmı çözümsüz. Kalanlarını hemen oracıkta çözmek ya da bir gün sonra çözmek mümkün. Ya olsun o kadar da ya. Transatlantikle bedava yolculuk yapıyorsanız güverteden uçma riski var. Bu da yüzde bir.
yüz hasta, şeyden, yolcudan biri güverteden düşüyormuş. Ya alt güverteye ya okyanusa. E bilmiyor musunuz? Hem de servet ödeyerek biniyorsunuz. Efendim Bali'ye, Maldivlere giderken başınıza bir şey gelme riski bundan çok daha yüksek. Paralar bayılıp tatile gidiyorsunuz. Gidin de zaten. Ya niye korkuyorsunuz ki? Korku, telaş, acele etmenize, titreklik göstermenize ve yanlış işler yapmanıza sebep olabilir. Korkup telaş edeceğinize hayatın tadını çıkarmaya çalışın. Korkarak başıma şu gelecek, bu gelecek, bir felakete duçar olacağım, mahvolacağım falan diyerek tadınızı tuzunuzu kaçırmayın. İşte stresin sebebi bu. Sonra o stresi gidermek için temizlik maddesi olan alkolü midenize dolduruyorsunuz. Asla üstüne hiçbir kuşun konmadığı, böceğin bile yanından geçmediği tütün bitkisini sarıp içiyorsunuz. Deli deli işler yapıp kendinizi zehirliyorsunuz. Beyin tabii e, efendim e, duruyor bir yerde. Tamam mı? Bir eski kelime vardı hatırlayamadım. Böyle bir efendim dur kal geliyor. Ondan sonra e, efendim iyi oldu. Nasıl iyi oldu? E, stresi dağıttık biz. Bir süre en azından o stresi yaşamadık, unuttuk. Bunu yaparken bedeninizi kepaze ettiniz. Ha öyle olmuş. Hakikaten kanser olduk bir yandan da. Tüh falan. Ne stres olun ne de o stresi dağıtmak mecburiyetinde kalın. Tamam mı? Ortada stres olacak falan bir şey yok. Hayat gerçekten bizim yaşamamız için çok elverişli olan dünya gezegeninde bin bir keyif, afiyetle geçiyor. Güzel şeyler yapmak için dünya kadar fırsatınız, bunun için de bir dünya zamanınız var. Tamam mı? Efendim sizi eğlendirecek, sizin hoşunuza gidecek insanlarla bir araya gelin. Efendim böyle bir insan yoksa tabiatla bir araya gelin. Kimse yoksa kendinizle bir araya gelin. Aslında en güzeli en baştan sadece kendinizle bir araya gelin. Tamam mı? Sizi sizden daha iyi dinleyen, anlayan ve eğlendiren başka kimsenin olmadığını tecrübeyle şu kardeşiniz size söylüyor. Efendim dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Bu videoları yayar dağıtırsak durduk yerde canını sıkan bir iki arkadaşın da belki acısına iyi geliriz. Tamam? Gülümsemeye devam. Görüşmek üzere.